Ahu!
Allah Allah. Ben buradan daha önce geçtim sanki ya. Uf, kesin kayboldum ha. Of Zeynep ya. Hangi akla hizmet zaten geliyorsun ki gecenin bu saatinde buraya?
Duymuyor. Ne oldu acaba?
Resim mi yapıyorsun? Anne! Anne! Alper, annem nerede?
Bilmem, çok kızdı gitti.
Nereye?
Böyle gitti işte.
Serhat'ım seni gördüğüne nasıl sevinecek? Hele Alper'im. Ah ah kuzum benim. Dünyalar onun olacak. Kuzum, kuzum.
Yeter, yeter.
Az kaldı kızım. Şurası. Yoruldun mu?
Yoruldum evet. Senden de yoruldum. O çakma vicdanından da yoruldum. O zırvalıklarından da yoruldum. Yeter.
Ne?
Ben kendime bu hayatı kurmak için neler feda ettim. Senin haberin var mı? Şimdi sen bir anda geldin diye ben bunların hepsinden vazgeçemem, anlamıyor musun?
Neden geldin benimle o zaman?
Sence?
Beni o evden uzaklaştırmak için. Her şeyin yalan.
Eh? Yalansa yalan. Anla artık. Senin hayatını istemiyorum. Nefret ediyorum o sefil hayatından. Senden de nefret ediyorum. Serhat'tan da nefret ediyorum. Alper'den bile nefret ediyorum, anladın mı?
Nankör!
Nankör!
Bana kimse vuramaz, duydun mu beni? Duydun mu beni? Seni paramparça ederim.
Bırak!
Paramparça ederim. Duydun mu beni? Bana bak. Kalk ayağa. Kalk. Sen utanmıyor musun benim peşimden gelmeye? Sen kendini bana ucuz çekmişsin.
Bırak! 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 Bırak beni.
Alo Kenan.
Efendim Onur Bey.
Çocuklara söyle Fenerköy'deki eve bir araç göndersinler.
Tamam Onur Bey. Tamam, hemen hallediyorum.
Bırak! Bırak! Bırak dedim. Bırak! Elimde kalacaksın. Yeter! Yeter! Geber!